Yola çıktık Denizli'den, Muğla'dan geçerken bir baktık yolda bir tane e, yüzme havuzu. Dedik hemen <laughs> burada bir mola verelim. Girdik, serinledik yüzme havuzunda. Ondan sonra Muğla'nın merkezine gelince tabii ki dedik ki burada yeni açılan karavan tamirat, onarım, bakım, her bir şey olan Servis Fix Nezih Genç'in yanına gelmezsek olmaz dedik. Şimdi Nezih Genç'in yanına geldik dostlar.
Hoş geldin.
Muğla merkezde. Hoş bulduk. Baba ne haber?
Ne haber Gökhan abi? İyilik valla, senden ne haber?
Nezih'ciğim ne yapıyorsun?
Hoş geldin, sefa getirdin.
Abi hoş bulduk. Nasılsın?
İyi vallahi şükür ya Gökhan abi.
Abi hayırlı uğurlu olsun. Bura nedir ya?
Sağ ol. Abi e, burası zaten uzun zamandan beri var. Yani beşinci yılına kutladık geçen gün. beşinci yılına girişini kutladık.
Ne diyor? Ha, şimdi buraya karavan eklendi.
Ben geldiğimden beri. Evet, karavan ekledik. Aslında geçen sene bir motosiklet ekledik. Kuralka'nın bayiliğini aldık.
Ha.
Zaten karavanı zaten yapıyordum ben burada.
Durmuyor abi. Adam hiçbir şekilde durmuyor.
Teknik servis hizmeti veriyordum. Kimseyi yolda bırakmıyorduk.
Ha.
Şimdi senden önce birisi yazmış, abi ben Bodrum'dayım ama frenlerim tutmuyor, ayar yapar mıyız falan diye.
Ha, e.
Zaten bunları yapıyor.
Karavanla alakalı her şey. Ben daha bu karavan işine ilk başladığım zaman Nezih abiye danışmıştım. İşte Nezih abi nedir ne değildir diye. Ee, biz işte başladık ettik. Şimdi hani bilgi sahibiyiz. Nezih abi hala bu işi yapıyor. Fix Servis'te kendi kanalı da var. Nezih Genç. Şurada bir yere yazarım.
Evet.
Bakarsınız. Ee, her türlü bilgiye nail bir abimizdir. Şimdi kendisi de hemen bu göbeğin adı nedir abi?
E, bura, burası e, Marmaris, Fethiye Karayolu'nun üzerindeyiz.
Böyle bir tam göbek var arkadaşlar.
Muğla'nın, evet, Muğla'nın çıkışında.
Ararsanız bulursanız e, her bir bilgiye Nezih abiden de ulaşabilirsiniz.
Evet.
Nezih Genç'in bebeklerine baktık. Hepsini ayrıntılı şekilde anlattı. Gerçekten çok güzel karavanlar. Bütün hepsine ayrı ayrı dokunuşlar yapmış. İşte bilen adamla karavan konuşmak, bilen adamın yanına varmak bile insana keyif veriyor.
Evet.
Abi çok teşekkür ederiz. Bizi gayet güzel ağırladın.
Biz, sen yoldan geçerken uğradın. Geniş bir zamanda ben de e, senin La La Land'i bir detaylı böyle ıcını cıcığını bir incelemek isterim.
İnşallah. Abi, aa, tabii bizim bebeğimiz de orada.
Sen ne zaman müsaitsen ben Bodrum'a atlar gelirim yanına.
Evet, evet. Bizimki de bir Tabbert olmasa da bütün dokunuşlarıyla ayırt edemediğimiz yerleri var yalnız.
Ondan sonra bir bir Gencer, ge, Gencer Karavan. Evet. Yo, biliyoruz. Zaten e, Gencer, Gencer Karavan'ın kötü bir iş yapmayacağını da biliyoruz.
Evet, evet. Çok şükür, çok memnunuz ya.
E, ama senin dokunuşlarını hani videolardan ziyade ben de o kendi gözümde görmek isterim.
Gerçekten yani. Eve beklerim bir de.
Kendi, kendi kanalım için biliyorsun.
Bodrum'a gelsene bir gün.
Tamam. Ne zaman dersin?
Vallahi gel bir gün.
Sen ne zaman müsait?
Yakalım mangalımızı, ağırlayalım abimizi.
Of, bayılırız. <laughs>
Burada da Via'mız var. Bak daha Via'yı ya abi daha göstermedim ama göstereceğim.
Hiç göstermedin, evet. Evet.
Şu ucundan falan hep genelde gösteriyorum. Bu da yakında geliyor.
Süper.
Görüşürüz.
Abi görüşürüz.